Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Stranded Deep'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son hatırlarsanız burada kaldık diyecektim ama burada kalmadık çünkü şuradaki salım kayboldu falan filan. Ben de tekrar en baştan açtım ve hani hepsini iyi bir şekilde düzenledim yeniden. Şimdi tekrardan bu su yapma görevinde kalmıştık. Buradan devam edeceğiz. Bunun için bir tane kokonat toplayalım bakalım. Kokonatlar ağaçlarda oluyordu. Nerede? Heh, bir tane şurada buldum. Hem burası şu şekilde daha güzel oldu bence. Bilemiyorum ama şöyle yaptım. Burada gelişmeye karar verdim. Şöyle bu alanı şey yaptım, kendime base olarak belirledim. Şimdi bunu aldık. 4 tane de tekrardan fiber toplayacağız. Ama bu sefer fiberi o kadar şey harcamadım. Hunharca harcamadım. Yani her yerde fiber bulabilirim. Dediğim gibi bir tane burada buldum bile. Abi kaybetmeden 2 dakikada bulalım bari fiberleri. Ay bundan önceki bölüm çok kötüydü ya. Fiber yok, sal yok, hiçbir şey yok. Gıcık oldum, ben de en baştan açmaya karar verdim. Ama ada küçükmüş. Geldik bile. Şu yukka ağaçlarından toplayalım diyeceğim ama ben onu topladım az önce. Şunlardan iyi fiber çıkıyor ama ben onları topladım dediğim gibi. Fiber gene bulamayacağız mı? Bu sefer fiber bulalım ya. Açlığımız susuzluğumuz gene idare eder. Yorulduk ya koşa koşa. Şöyle bakalım neler varmış. Şurada bir tane çubuğumuz varmış. Şurada bir tane çubuğumuz olması lazım aynen. Abi bu fiberler başka bir yerden çıkmıyor mu acaba ya? Heh. Vallahi bir tane daha buldum. Son bir tane daha bulursam sorun çözülecek diyeceğim ama çözülmeyecek. Asla çözülmeyecek. Vallahi gördüm seni. Tamam, şimdi bununla bunu yapacağız tekrardan. Tabii önce ip yapmamız lazım. Bununla şu Hindistan cevizi tank mı aldık ne olur onu yapacağız. Bununla da şey yapacağız. Water stilling maddesi tamamlandı zaten. İkinci olarak zaten şurada ben bir ağaç kesmiştim. Bunda kalmadı mı şeyi? Heh, şurada var. Gördüm seni, buraya gel. Buradasın işte. Heh. Bu da tamam. İpimizi tamamlarız. Başka ne istiyormuş? Bir tane kumaş. Kumaş adada bir yerlerde vardır diyeceğim ama yukka ağacı gördüm. Yes, işte bu ya. Bir dakika, envanterime bakacağım önce. Tepede bir yerde yukka ağacı vardı. Şuradan palmiye ağacı alıyordum. Tekrar şurada bir yerde galiba. Tam şurada. Aynen öyle ama inşallah görebilirim. Abi hiç görebileceğini düşünmüyorum ya. Al işte. Ya of, ben de bundan bahsediyorum işte arkadaş. Fiberleri göremeyince kayboluyorlar. 2 tane buldum. Aha. Hadi. Şurada bir yerde daha vardı. Bir tane daha vardı. Heh. Oh be. Neyse. En azından işimize yarayacak kadar bulduk. Hemen ipimizi yapalım. Allah, yanlış şey yapıyordum. İpimizi de yaptık. Craft'ta level atladık. Kıyafet buluruz, taş da buluruz.
Bu saatten sonra beni kimse tutamaz. Sen beni tutamazsın, yıldızlar tutamaz. Çok da verimli bir ada değilmiş ama en azından idare eder. Oo bak burada da bir tane şey var, unutmayalım bunu. Palmiye. Şunun tahtamızı alalım. Lan dur bir dakika, patates gördüm bir yerde. Arkadaş gece olunca da bir yerde patates gördüm ama şu an göremiyorum. Neyse, şurada kayanın dibinde patates var. Unutmayalım. Baksana göz gözü görmüyor. Ha, ateşi destekleyebiliyormuşuz bununla. Acaba bunlarla meşale yapılabiliyor mu? Hiç bilmiyorum vallahi. İnşallah yapılabiliyordur. Kıyafet ve taş lazım bana. Taş burada var. Ama kumaş nereden bulacağım? Kumaş burada yok kumaş. Bir adanın bir yerlerinde böyle rastgele çıkıyor kumaşlar ama nerede olduğu hakkında en ufak bir fikrim bile yok. Aha, bir tane taş da burada var. Taş derdimiz de kalmadı. Sadece bir kumaş derdimiz var. Şurada bir yerde kumaş olsa ne güzel olurdu. Ha, sabah oluyor. En azından sabahken daha kolay görebiliriz. Kumaşı üretemiyoruz diye biliyorum. Bu ne? Taş. Taş da dibimizde varmış aslında. Burada da var bir tane taş. Adanın her yeri taş dolu. Bir tane bile kumaş yok ama. Bir tane kumaş lazım bana. Dön dolaş dur. Adanın içinde. İçerilerde olabilir diyeceğim ama içerilerde de yok. Yok arkadaş, burada değil. Bir adet kumaş arıyorum. Kumaş. Kumaş gören var mı? Yoruldu da. Ama hala daha bir kumaş yok. Kumaş yok arkadaş, şaka gibi. Adanın hiçbir yerinde kumaş yok. Lan oğlum bir dakika, burada garip garip balıklar var. Beni ısırır mısırırlar şimdi. Hiç uğraşamayacağım onunla gerçekten. Plankları alabilirim aslında adanın ama ya zaten base'imize yakın olduğu için pek de dert yok. Şunu söndürelim artık. Sön. Sönsene. Heh. Çok güzel. Aa, lan oğlum gözümüzün önündeki kumaşı görmüyoruz. Oh be. Yağmur yağmadan. Demek ki yağmur yağıyor. Çünkü bu şey branda gibi bir şey. Hiçbir şey eksik değil aslında. Taşımız da tamam. Taşımız tamam. Her şeyimiz tamam ya. Galiba üzerimde olması gerekiyor. At abi bir dakika. Bir şeyler atalım. Şu aksı ben şuraya bir bırakayım. Ele bir geleyim. Hadi. Heh. Oh be. Bunu tam şöyle şuraya yapacağım. Buraya damlayacak. Şöyle damlıyor zaten de nasıl damlıyor hiç anlamadım. Burası hala boş diyor. Biraz boş olduğunu. Bir tane daha ağaç keselim. Şunu da bu arada bizim adanın yakınına getirebilirim. Birazcık suya ihtiyacım var diyor. Abi suyu kokonattan sağlayabiliriz ya. Bence. Kokonatın var mı? Sende var mı kokonat? Var. Ver onu bana. Ver onu bana. Heh. At. Ver abi. Git bana. Lan kaçma. Bunu içelim. İçelim, güzelleşelim. Güzel. At bakalım yere. Bıçağımızı ver bize. Bir daha vur. Bir de yiyelim çünkü bunu. Lan nasıl boştu ama boştu canım. Boş olması gerekiyor. Su sıkıntımız var. Birazcık giderdik ama bu bizi çok götürmez. Bize bir balta lazım. Baltamızı geri alalım. Sonra da ağacı keselim. Çünkü bize onun tepesindeki yapraklar lazım sanırım.
Dur bakalım. Güzel. Anam kokonat da düştü. O kokonat bana lazım. Nerede? Heh. Vur abi bir tane tepesine. Vur. Bir tane daha vur. Çok güzel. Bunu da hemen bir gömelim. Tamam. Şimdi kokonatı geri ver. At. Bir de parçalayalım. Bitti gitti. Çok güzel. Şimdi şu palmiyenin yaprağından şeyler toplayalım. Şu font mudur nedir? Palm font mudur? Onları toplayalım. Heh. Topla abi. Nerede ne kadar varsa hepsini topla. Bunu da ver. Logo da götürelim bizim oraya. Hadi. O loglar sonra çok işe yarayacak bence. Oh be, böyle ne güzel oldun işte. Dur burada. Kaçıp kaçıp duruyorsun. Pardon. Şu. At bakalım bunu. Tamam. Oo. Çok güzel birikmiş. Bu ne? Bunları... Bunlar ne işe yaradı hakkında? Ha, bak ekleyebiliyorum işte. Bunları buraya ekledim ama ne oldu acaba bu? Tamam. Bir tane çekiç yapacakmışım. Hemen çekicimizi yapalım. Çekiç neyle yapılıyormuş? Hemen ona bakmam lazım ama. Bir tane ip, iki tane taş. Fiber varsa rahat. Ama fiber yoksa uğraştıracak. Sen büyüdün mü lan? Ha yok, sen o değil misin? Püh, çok sevinmiştim. Bir an yük ağacı diye. Şurada bir yerde vardı bir tane. Aha. Abi bize fiber kaynağı lazım. Böyle bir tane bir tane olmaz. Bu ne böyle? 3 gün bir tane fiber toplamak için 3 gün geziyoruz. Şurada patatesli de alalım. Unutmadan. Fiber bana artık yaprak ver. Gözünü seveyim ya. Ne aldım ben bundan? Bir şey aldım. Yine mi yük ağacı? Aman yuka fruit aldım. Hiçbir işe yaramıyor ki bunlar. Ya da yarıyor. Oo, ne biçim yağmur yağıyor. Lan yağmur yağıyor. Ve fırtına da var galiba. Hem yağmur yağıyor hem fırtına var oyunda. Lan oğlum. Ne oluyoruz ya? Bakayım ne kadar suyumuz oldu. Oo tamam, biz yaşadık ya. Bu saatten sonra bize hiçbir şey olmaz yıldırım çarpmazsa. Tamam sorun kalmadı ya. Güzel. Şu an tek sorun fiber. Yalnız gözlerim kamaşıyor. Lan oğlum bu fırtına başladı. Bize çakmasın şu dalga. Yine dolanıp duruyoruz ama. Aha.
Çok güzel. Kaç tane topladık? 2 tane. 2 tane topladım mıydı fiber? Artık hiçbir sorunum kalmayacak. Şöyle bir yerde. O guava meyvesi de aldım. Guava meyvesi varmış burada. Guava meyvesi neyse. Bizim base nerede lan? Hasta masta olmayak da. Şu arada fiber kaldı mı acaba ya? Oğlum fiberi başka türlü toplayamıyor muyum acaba ben? Şu arada fiber kaldıysa çok iyi olur diyecektim. Kalmamış. Fiber falan hikaye. Ha Hindistan ceviz. Gerçi şu an aç da değilim. Susuz da değilim. Şu an benim durumum çok iyi. Acaba bir karşıya ziyaret mi etsek? Fırtınada da çok iyi olur ya gerçekten. Fırtına dinene kadar bekleyelim. Biraz daha fiber arayalım burada bir yerde. Bulamazsak karşıya gider oradan fiber toplarız. Şu karşıda ada var galiba. Ama fırtınada çıkmam. Ne olur ne olmaz. İçelim de o yağmur doldursun burayı da. Devam etsin doldurmaya. Yalnız güzel duruyor he. Beğendim bunu. Yüz demişim yıldırım çarpıyor. Şuna bakar mısın? Ben üşüdüm lan burada. Ne biçim bir rüzgar var. Ama fiber yok işte. Sıkıntı orada. Bir fiber bulabilsem hiçbir sorun kalmayacak. Bir tane fiber ya. Bir tane fiber ne kadar zor olabilir ki bir tane fiber bulmak. Adalarda fiber sıkıntısı var. Ya da bir şey o kadar güzel fiber veriyor ama ben bilmiyorum neyin verdiğini. Şurada da planklar var. İki tane taş istiyor. Taşlar kolay. Taşları bulunur. Zaten bizim base'de de vardı taşta. Plank yok işte. Plank sıkıntı. Ya karşıya yüzeceğiz. Aman yüzeceğiz demişim. Salla karşıya geçeceğiz. Ya da salla karşıya geçemem çünkü fırtına çok fazla. Ne olacağı belli olmaz. Ben o bir sonraki bölümün plankı aman plank nereden çıkıyor? Şu şeyi fiberi toplamış olarak gelirim. Ayrıyeten de taş toplarım. Yani direkt elinde hammer görebilirsiniz. Bundan emin olabilirsiniz yani. Olmadı oraya giderim. Olmadı şurada da adalar var. Buralara uğrayacağız zaten. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüz bu kadar. Daha fazla bölüm gelmesi istiyorsanız alt taraftan yorum atmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, aman abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.